Biz dört beş tane falan duyduk, bilemiyorum daha fazlaysa da.
Hı hı. Ne yaptınız?
Eee, yani tabii tedirgin olduk. Çocuklarım falan var evde.
Hı hı.
Eee, cama yaklaştırmadım vesaire. Yani kendimizi korumaya aldık.
Böyle bir merak refleksiyle bakmadınız mı dışarı?
E, baktık tabii ne oluyor diye.
Ne, yani ne gördünüz, ne vardı, yerde mi yatıyordu?
Eee, birkaç kişi girdi çıktı. Eee, evet.
Otele mi? Hı hı.
Eee, bir de <clears throat> bir kişi koşturuyordu.
Hı hı.
Sonra arabaya bindiler, gittiler. Korna sesi yaptılar. Kornaya bastı birisi.
Silahtan sonra mı önce mi?
Evet, sonra. Hı hı. Korna sesiyle o iki kişi gittiler sonra.
A- araçtan inmişlerdi sanırım.
Evet, bir koşturmalar oldu. Kimdi, neydi, nasıldı bilmiyorum.
Hı hı.
Eee, koşturma sonucunda şey oldu. Ondan sonra gittiler.
Arabaya bindiler.
Gittiler.
Ee, sonra bir bağırış çağırış oldu mu yoksa hani yaralanan kişiyi...
Hayır, hayır. Hayır, öyle bir şey olmadı. Sonra polisler geldi.
Hı hı.
Gerekli müdahale neyse yapıldı zaten. Oraya ablukaya alındı.
Hı hı.
Sanırım araştırdılar işte neyse. O şekilde.
E, kim olduğunu biliyor musunuz? Biz sonradan öğrendik.
Hı hı.
Tribün lideriymiş kendisi.
A, bilmiyorum. Ben nereden bileyim?
Ha, doğal olarak.
Bilemem. <chuckles> Ben de sonuçta basından şu anda okumaya çalışıyorum ne olup bittiğini.
Sonrasında hani burada konuşuldu. Ama tabii büyük bir korku yaşadınız.
Ya açıkçası çok da büyük korku yaşamadık.
Uykudan hani o silah.
Neden biliyor musun? Çünkü artık bu zamanda her şey her yerde olur. Ben sürekli çocuklarımı da uyarıyorum dışarıda çok dikkatli olmaları, gece geç saatte dönmemeleri vesaire.
Evet.
Yani her şey olabiliyor artık Türkiye'de. Alıştık yani. Allah korusun alıştırmasın ama öyle.
Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz.
Uyandık zaten. Eee, yaklaşık bir on el eee, silah duyduk. Sonra kalktık.
Hı hı.
Eee, kapıda birkaç tane bir arabada eee, kaçışma, yani bir kadınla adam bir arabaya bindi kaçtı. Daha sonrasında da bir a- e, arabada bir adam vardı arabanın içinde. Eee, yanındaki adam da otele koştu, tekrar geri çıktı.
Hı hı.
Eee, Yanındaki adam da otele girdikten sonra kornaya bastı ama kornaya böyle sınırsız bir şekilde bastı. Anlamadık da zaten ne olduğunu. Ee, öyle sonra o araba gitti. Belki de biz son anına yetiştik, o kadar.
Şimdi kadınla adam neredeydi? Ben o kısmı anlayamadım.
Bir tane kadınla adam e, otelin önünde sol taraftaydı.
Hı hı.
E, onlar
Yaralanan mı, saldırgan mı onlar tahmininizce?
bilmiyoruz. Yani muhtemelen otelde yaşayanlar da olabilir.
Hı.
Sonra ateş açanlar kornaya mı basmaya başladılar?
Ne olduğunu bilmiyoruz. Yani ateş açanlar mı yoksa işte saldırıya uğrayanlar mı onu tam olarak görmedik tabii ki.
Hı hı. Ama böyle bir korn ateşten sonra silah.
Tabii tabii. Evet evet si- yani muhtemelen silahlı saldırıdan sonra belki de işte o kişi yaralandıktan e, diğeri de yaralanmış olabilir. Öyle bir durum olabilir. Net de bilmiyoruz, işte sabah öğrendik biz de otelin güvenliğinden.
Hı hı. Siz silah sesinden sonra korna sesi duydunuz.
Tabii tabii silah sesinden sonra zaten uyandık. Bir süre sonra yani beş dakika sonra o e, arabanın arabanın içindeki kişi e, yaralıysa bilmiyorum neyse e, kornaya bastılar.
Hı hı. Kornaya bastı.
Sonra da gittiler zaten.
Polis aç! Aç polis aç! Yat yere yat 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 yat! Yat yere! Aç kapıyı polis! Yat yere yat yat yat! Aç kapıyı polis, kapıyı kıracağım! Yat yere! Yat yere! Aç kapıyı aç polis! Gözünü aç! Aç kapıyı aç!